Al-i imran suresi 55. bölüm. Şahit ol ki cümlesini Hazreti İsa'ya hitaben bir teyit sözü veya Yüce Allah'a niyazda bulunma ifadesi olarak anlamak mümkündür. Taberi bu ifadede Necran heyetindekilere işte Hazreti İsa'ya iman eden ilk Hristiyanların sözleri ve tutumları böyleydi. Sizinkiler gibi değildi anlamını içeren bir reddiye bulunduğunu belirtir. Aynı cümledeki Müslüman kelimesi bütün ilahi dinleri İslam olarak kabul eden görüşüne göre Müslümanlarız şeklinde anlaşılabileceği Al-i imran 19 gibi sözlük anlamı esas alınarak bu davaya yürekten teslim olanlardanız diye de tercüme edilebilir. Peygambere tabi olduk cümlesindeki Er-Resul, peygamber genellikle Hazreti İsa şeklinde anlaşılmıştır. Elmalı Muhammed Hamdi Hazreti Yahya'nın İncil'de geçen bir sözüyle de bu ayetler arasında bağ kurarak buradaki Er-Resul kelimesinin Hazreti Muhammed'i de kapsadığını veya ona da işaret ettiğini belirtir. Bizi şehitlerle beraber yaz cümlesi senin birliğine tanıklık edenler, bizi şahitlerle beraber yaz cümlesi senin birliğine tanıklık edenlerle, ümmetlerine şehadet eden peygamberlerle, Muhammed ümmetiyle gibi manalarla açıklanmıştır. Arapçada havari, beyaz, beyazlık, seçilmiş, kusursuz, halis, kendisini bir davaya adamış, candan dost ve yardımcı gibi anlamlara gelir. Bu kelimenin Habeşçeden ve Nabati dilinde geçtiği de ileri sürülmüştür. Terim olarak özellikle Hazreti İsa tarafından seçilmiş tebliğ ve irşat görevinde ona yardımcı olan 12 kişilik grubu ifade eder. Bazı tefsir kitaplarında Hazreti İsa'ya destek olan yakın arkadaşlarına niçin havari denildiğini yukarıda belirtilen anlamlardan biriyle bağlantılı kurarak açıklayan olaylar anlatılır ve bunların kimler olduğuna dair bilgiler verilir. Batı dillerinde havari karşılığında kullanılan apostol ve apotre kelimeleri Grekçe'de dışarıya gönderilen bir görevli ifa etmek üzere yollanan kişi anlamındaki apostolos'tan gelmektedir. Hazreti İsa'nın kendisini izleyen pek çok kişiden yalnızca 12'sine havari, elçi, apostolos adının verilmesi bu terimin özel bir kadroyu temsil ettiği anlamına gelir. Havariler Hazreti İsa adına konuşurlar.
Kilise bu düşünceden yararlanarak Havari Petrus vasıtasıyla kendisini doğrudan Hazreti İsa'ya bağlamıştır. Bir başka anlatımla Katolik Kilisesi'nin başında kendini Petrus'un ve dolayısıyla İsa Mesih'in vekili olarak gören yanılmaz Papa bulunmaktadır. Bu 12 havari Matta'ya göre şunlardır: Petrus, Andreus, Yakup, Yuhanna, Filip, Bartolomeos, Thomas, Matta, Yakup, Tadreus, Gayrus, Simon, Hazreti İsa'yı ele veren Yahuda İskariot. Fakat Yahuda İskariot'un Hazreti İsa'yı ele vermesiyle birlikte 12'ler arasında Yahuda yerine Matias seçilir. Resullerin işleri 12 havarinin dışında Pavlus kendisine havari ilan etmiş ve Yahudi menşeili olmayan Hristiyanlar onu, Musevi Hristiyan geleneği ise Barnaba'yı havari saymıştır. Havariler kiliseye ruhun bir hediyesidir. Hakiki havari mucizeler gösterir ve olağanüstü işler yapar. Havariler kilisenin temelinin bir parçası olarak görülürler. İncil'lerde de görüldüğü üzere 12'lik gruplar Yahudi düşüncesinde önemli bir rol oynamıştır. Bu düşüncenin kökeni İsrail'in 12 kabilesine kadar uzanır. Bununla birlikte Hristiyanlıktaki bu kadrolaşma miladi dönemlerde varlıklar sona eren Ölüdeniz cemaatindeki 12 kişilik yönetici kadroya benzer. Erken Hristiyanlık herhalde bu mirası Ölüdeniz cemaatinden devralmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın havarilerinin sayısı belirtilmemiştir. İncil'lerde ve havarilere dair verilen bilgiler Kur'an-ı Kerim'deki bilgilerle çelişmektedir. İbn Hazm İncil'lerdeki bu konuda yer alan ifadeleri esas alarak Hristiyanlarca havari diye anılan bu kimselerin havari olmak şöyle dursun, mümin bile olamadıklarını, aksine yalancı olduklarını, çünkü Hazreti İsa'ya tanrılık yakıştırdıklarını belirtir. Evet sevgili izleyiciler, 55. bölümü tamamladık. 56. bölümde buluşuncaya kadar esen kalınız.